Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifini unutmamalıyız. Buyuruyor ki, Yedullahi ma'al cema'a. Allah'ın yardımı, Allah'ın inayeti, Allah'ın zaferi sizin birlik içinde olmanıza bağlıdır. Yedullahi ma'al cema'a. Siz birlik içerisinde olursanız Allah'ın yardımı, ihsanı, ikramı sizinle beraberdir. Siz birlik ve beraberliği bozarsanız, büyük fotoğrafı görmez, basit hesapların peşine düşer, birbirinizi yerseniz, tefrikaya düşerseniz Allah yardımını keser, siz de galip gelemezsiniz, uydu haline gelirsiniz. Sömürülmeye devam edersiniz. Hiçbir zaman ayağa kalkamazsınız demektir. Onun için vifak ve ittifak şarttır. Bölünmeyeceğiz, parçalanmayacağız, dik duracağız, iri olacağız, diri olacağız Allah'ın izniyle. Ne diyor? Girmeden bir milletin içine tefrika, hiçbir şekilde düşmanlar gelip içinize giremez diyor. Eğer siz sinelerinizi birleştirirseniz, sineleriniz toplu vurursa, kardeşlik hissiyle, vatandaşlık hissiyle, değil mi? Biz Türkiye olarak mesela 81 milyon yan yana durursak, bizim sinelerimiz birlikte çarparsa, kalplerimiz, yüreklerimiz birlikte çarparsa, hiçbir top, hiçbir tüfek, hiçbir teknolojik alet bizi alt edemez. İşte Çanakkale örneği değil mi? Hatta 15 Temmuz en yakın örneği. Çanakkale'de 7 düvel geldi. En modern ordularıyla geldi. En büyük imkanlarla geldiler. Biz de en büyük imkansızlıklar içerisindeydik. Ama bizim silahımız, imanımız ve kardeşliğimizdi. Bütün kesimleriyle toplum kenetlenmişti. 7'den 70'e, kadınıyla erkeğiyle, çocuğuyla büyüğüyle, genciyle yaşlısıyla herkes birlik ve beraberlik içerisinde omuz omuza verdiler, destan yazdılar. Değil mi? Hayatlarını ortaya koyarak Çanakkale geçilmez dediler. Geçit vermedik. Bu ruh bizde olduğu müddetçe hiçbir zaman geçit vermeyiz. Değil mi? Onlar durmazlar, boş durmazlar. Su uyur düşman uyumaz demişler. Gaflette olmaz, birlik beraberlik içinde olursak o zaman hiç kimse bir şey yapamaz.